Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi geçen bölüm en son. Bak şimdi hemen göstereyim. Bu menüyü açmaya çalıştığımızda oyun çökmüştü. Hala çöküyor. Sebebini bilmiyorum. Shader'ı kapattım, denedim, olmadı. Tuşunu değiştirdim, olmadı. Bu menünün normalde açılma tuşu hangi tuş lan? R tuşu olarak ayarlanmış. Ben sonra bunu I tuşu yaptım. Şu an I tuşu. Ama I'ya basınca da gene oyun çöküyor. Şuradan bunu hızlı atayabiliyormuşuz. Şu an Alt 1 yaptığım zaman bak sadece zaten can yenileme özelliğimiz var. Başka özelliğimiz yok şu an. Bak Alt 1 yapıyorum. Tak direkt özellik geliyor. Can yenileme özelliği. Susuzluk 3 veriyor. Yenileme veriyor. 20 saniye falan. Yani canımız dolarken acıkıyoruz hızlı bir şekilde. Yani canımız hızlı doluyor ama aynı zamanda acıkıyoruz. Şimdi bu arada maden yaptım. Şunları şöyle bir atayım. Şimdi bu bölüm şu kan işini bir çözmemiz lazım. Bunların hepsini bir at. Şimdi şuradan bir bakalım. O aletleri nasıl yapacağız? Şimdi öncelikle kan kabıyla başlayalım. Ne lazım buna? 4 tane cam, 4 tane odun, 1 tane demir. Şimdi demiri de pişirelim tabii. Pişirmedik daha demiri. Buradan bir stek ver. Kömürü de ver. Şöyle şurayı fullleyelim. Onlar bir pişsin. Şimdi cam lazım. Şu taş aletleri bir atayım. Kazmam zaten en son kırılmıştı madende. Bunları at. Şuradan demirden yaparız hepsini. Bak güneşe çıktığımız anda nasıl bulantı geliyor hemen. Neyse şimdilik hemen hızlıca bir kürek yapıp gideyim. Odun da lazım bu arada. Çok odunumuz da yok. Odun toplarız. Odun toplamak kolay. Hocam şuradan bir kürek. Hemen en yakın kum nerede lan? Kapıdan çıkmadan bir bakayım da. Allah şurada var gibi. De şu kum değil. Şurada var kum. Şurada bir tane var. Suyun dibinden kazacağız onu. Şuradakileri kazarız. Biraz başımız dönecek, yapacak bir şey yok. Oh, yağmur başladı, tamam. Bulantımız olmayacak, tamam, sıkıntı yok. Ama gerçi zayıflığımız olacak şu anda, o problem değil. Bu arada bayağı acıktım. Ha, şeyi de göstereyim hemen. Şuraya da koyun getirdim 2 tane. Oğlum bu koyun ben getirdim mi griydi lan, bu niye siyah oldu bu? Neyse. Oğlum şuradan azıcık kan emeyim, dur. Karnım acıktı. Azıcık senden emeyim, az da şundan emeyim.
Aman ha, zombiye dönüşmeyin, sizi çiftleştireceğim. Hatta bak hemen şuradan bir saman alalım. Şunu şurada bir dönüştür bakayım buğdaya. Gel bakayım. Sen de gel arkadaki, içeri atlamayayım ben. Gel lan. Heh. Çiftleşin. Buradaki popülasyon artsın. Nüfus artışı, tamam, onu da yaptık. Aslında şurada kan var da. Level atlamak için kullanırım diye oradaki kanı kullanmayacağım şimdilik. Şimdi bayağı bir demirimiz var. Bu demir bize yeter. Şimdi demiri bir bırak. Şuradan bir cam erit. Cam lazım. O sırada ben de alet edevatlarımı yapayım. Tamam. Demirim bol. Sonra zırh da yaparım kendime. Bunlar da şöyle dursun. Çubuklar at. Odun at. Demir at. Buğday at. Şişe kalsın. Şunları şöyle bir dizelim. Şişe şurada kalsın. Tamam şimdi. Odunu ver. Demir ver. Ortaya demir. Köşelere tahta. Geri kalan yerlere de cam. Kan kabımızı yaptık şimdi. Kan kabı tamam. Simya kazanı değil. Şu muydu lan? Kan öğütücü. Galiba bu elmas mı? Ya ben elması nereden bulayım oğlum? Kan eleği lazım. Tamam. Oğlum elması nereden bulacağız ya? Neyse game mode'dan alırız bir tane. Bir şey olmaz. Yanlış mı hatırlıyorum diye düşünüyorum şu an ama doğru hatırlıyorum herhalde. Dur. Kazan yapacağız. Bu ne lan? Quartz bloğu mu? Ya birader. Şurada iki kan eriteceğiz diye. Aga ben game mode'a geçiyorum. Ne oluyor lan? Hayvan yağmurdan öldü lan. Ben diyorum bir şey değişik değişik ses çıkartıyor. Dur şimdi. Lazım malzemelerden bir tane kan eleği lazım. Bir tane kan öğütücü lazım. Bu kadar. Vallahi game mode'dan aldım. Kimse de kusura bakmasın.
Şurada iki kan şey yapacağız diye gidip elmas bulup da kuars bulup da onunla uğraşamam. Dur şimdi şu köşeye yapalım. Bak kan kabını koyuyoruz. Üstüne kan eleğini koyuyoruz. Ben kesin yanlış yapıyorum da. Hadi hayırlısı bakalım. En üstte de kan öğütücüyü koyuyoruz. Şimdi olayımız şu. Eti alıyoruz. 14 tane etimiz var. Eti kan öğütücünün içine koyuyoruz. Bak. Yok, doğru yapmışım. Tamam bak, kan buraya doluyor. Olayımız bu. Hatta dur şu meşaleyi bir ver bakayım. Meşaleyi şuraya koyalım. Alet bu. Burada böyle ufak ufak birikiyor. Oha oğlum. Bütün etler. Oo, bir şey değil mi? Buna bayağı et lazım lan. Çok az çıkarttı. Ben düşündüğümden daha az çıktı. Mesela buradan emsem ne kadar emeceğim? Oha, fullledim lan direkt. Bitmedi bir de. Aa, ama bak buradan şişelere dolduramıyoruz. Buradan sadece kendi kan ihtiyacımızı karşılıyoruz. Peki. Bir yatalım hocam gece olmuşken. Yani artık gece olması çok da problem değil de. Bu çok iyi oldu. Peki çürük etler de dahil mi buna? Yok. Çürük etler dahil değilmiş. Peki. Tamam, bunu geri atıyorum. Şimdi fırın boş durmasın. Ver şu demirlerin hepsini bir eritelim. Demirlerin hepsi erisin. Bununla ben kendime güzel bir zırh yapayım. Bunlar erirken biz de gidelim. Şuradan azıcık kan toplayalım. Gerçi sabah oldu. Bu işi akşam yapsak iyiydi. Küçükten alınıyor mu lan kan? Yok, küçükten alınmıyor. Neyse, problem değil. Köylü gel bakayım. Az da senden çekeyim lan. Dur, bundan çektik. Siyahlı gel bakayım. Tamam. Sizi bir tur daha çiftleştirebiliyor muyum? Dur bakayım. Çiftleşin bir tur daha. Hadi bakayım. Yukarıda bir inek vardı benim yaşayan. Dur ondan demedim azıcık. Şu an kafamız çok dönüyor. Farkındayım. Zaten eve gideceğim. Şuradan azıcık kan alayım. İnek. Bunun yanına da bir inek getiririm ben. Buradan da inek popülasyonumuz artar. İneklerden iyi kan çıkıyor. Baksana oğlum. Harbiden ha. Koyunla uğraşacağım inek şey yapsaymışım keşke. İnekten bayağı çıkıyor. Şimdi bizim bir yerden bir şekilde şemsiye bulmamız lazım. Şemsiye bulduğumuz zaman gündüz de rahat bir şekilde gezebileceğiz. Kafamız dönmeden.
Daha onun fullenmesine var. Şu evin içine bir girebilir miyim artık? Tamam. Kan ihtiyacımızı buradan karşılarız. Şimdi şuradan ufaktan bir zırh yapmaya başlayabilirim kendime. Zırh dışında aslında bak burada çeşitli şeyler de var. Mesela bak vampir pelerini varmış. Artı 3 zırh veriyor. Buna da elmas lazım. Safkan lazımmış bir de. Bunun kesin bir özelliği vardı da. Boş ver. Silahları yapabiliyor muyuz hocam? Bu ne? Kanla aşılanmış demir külçesi. Yapma ya. Nasıl yapılıyor lan bu? Buna da safkan lazım. Tamam. Bizim gezip bu vampir ormanını bulmamız lazım. Temel hedefimiz o şu an. Ama işte gündüz gezemiyoruz. Gece gezeceğiz. Gece de bir şey saldırmıyor zaten. Örümcekler hariç. Şimdi bence bak. Geliştirme ağacı neredeydi lan? Şunu bir aç bakayım. Bak bir yetenek sonra yarasaya dönüşüp uçabileceğiz artık. Bence kan biriktirelim. Bir level daha atlayalım. Sonra bu dediğimiz ormanı ararız. Daha sonra ne geliyor? Vampir öfkesi geliyor bak. Gelişmiş ısırıcı. Kanı daha verimli emmenize ve o anda durmanızı sağlar. Bu ne? Bitirici. Bak bazıları mod zaten İngilizce. Ben oyun Türkçe oynadığım için otomatik çeviriyor bazılarını. Bazılarını çeviremiyor tabi. Geçici olarak yakınınızdaki bütün canlıları dondurur. Oğlum çok iyi özellikler var lan. Görünmezlik. Hasar limitleyici. Kılık değiştirme. Vampir değilmiş gibi görünüyor. Bak burada da seçenek var. Mesela bu ne? Sert deri. Azaltılmış güneş hasarı al. Veya su direnci. Ben kesinlikle güneş seçerim burada. Tıslama mı? Yakındaki varlıkların yönünü şaşırtır. Oğlum çok güzel şeyler var. Harbi adamlar uğraşmış. Bir de şöyle bir şey var bak. Bu mod uzun sürecek bu seri. Vampirde yani her şeyin kilidini açmaya çalışacağım. Bütün özelliklerin. Daha sonra vampirden avcıya geçeceğiz. Avcıya geçince bütün becerilerimiz sıfırlanacak. Yeni özellikler gelecek orada. Bu sefer de avcıyken level atlamak için uğraşacağız. Bak burada işte arbalet falan kullanacağız. Kendimize değişik değişik zırhlar falan yapacağız. Bak kutsal su sarımsak falan var burada. Farklı farklı şeyler. Onları halledeceğiz. Bize şimdi safkan lazım. Safkan halledilir, o kolay. Kendimize şuradan zırh yapmaya başlayalım.
Tamam, ben zırhı yaptım zaten. Fullendik, tamam. Full iron seti şu an. Güzel. Deri donu da at artık. Lazım değil. Şunları da giydim. Bunu da at. Şunu da at. Tamam, demir erisin, altınımız var. Onu da eritiriz sonra. Şimdilik bir şeye lazım değil ama olsun. Şimdi şu çadırları avcılar kullanabiliyor sadece. Biz kullanamıyoruz. Şimdi gündüz uyuyabilmek için tabut yapmamız lazım. Bize 3 tane yün lazım. Demirimiz var. Hemen bir yün kırpmak için şey yapalım. Şunu bir ver bakayım. Ulan şemsiyeyi biz kendimiz niye craftlayamıyoruz ya? Şemsiyeyi nereden bulacağız acaba? Şemsiye craftlanmıyor değil mi? Gene bir emin olmak istiyorum. Şemsiye burada. Yok abi, şemsiye craftlanmıyor. Craftlanıyorsa gösterir. Bak başka bir şey tıklayınca nasıl yapıldığını gösterir. Şemsiye yapılmıyor. Şemsiyeyi bulacağız. Ulan acaba gidip şu adama bir dalsam mı lan ben? Ulan bir tane daha ipim olsa bir yay yapardım ha. Dur bakayım, uzaktan vur. Bekle, ben ona bir saldırayım bakayım. Uzaktan emebilirsem onu bir eme eme öldüreceğim. Neredeydi onun evi? Şu yukarıdaydı galiba. Vampir avcısının peşindeyim şu an. Onu bir indirebilirsem çok iyi olur. Belki içinden bir şey falan düşer lazım olan. Uzaktan saldıramıyor zaten. Reis selamünaleyküm. Kafayı döndün hemen bana. Şimdi seni emebileceğim bir menzil lazım bana. Ama seni ememiyoruz galiba. Ya buna vuramıyoruz mu? Hayda, adama vurulmuyor ki oğlum. Kutsal suyu alıp üstüne atsam. Bak bunlar da şey zırhları mesela. Avcı zırhları vampir şeyler giydiği zaman, vampirler giydiği zaman zehirleniyoruz. Başka ne var lan? Sarımsak falan var. Dayış, hey, hey, dur, dur. Ben adam kıpırdamıyor zannediyordum. Oğlum adam beni kovalıyor. Adama bak lan. Dışarıya kadar kovaladı beni. Neyse oğlum, senin de sıran gelir. Seni de indiririz. Belki ölmüyor da olabilir. Yani hani her köyde bir tane var ya. Avcılar için de gerekli birisi anladığım kadarıyla. Ondan kesin bir şeyler falan alınıyordur. O yüzden belki böyle ölümsüz gibi yapılmış olabilir. Şimdi tabut için koyunları kırpacaktık. Dur. Gündüz de uyuyabileceğiz tabutta. De oğlum 50 çeşit koyun çıktı. Farklı renklerden yapsam acaba sıkıntı çıkar mı? Denemesi bedava. 3 çeşit yünden şey yapacağız. Gel bakayım. Ne yapıyorsun lan? Gençler hazır gelmişken bir kan emelim ya.
Bunlardan maksimum 3 tane emince yetiyor zaten. Tamam, ben şimdi buradan buraya bir çit kapısı lazım. Buraya kesinlikle bir çit kapısı lazım. Kapısı yok çünkü. Oğlum harbi başım döndü ha. Dur gidelim bir an önce şu tabutu yapabilirsek inşallah. Yapalım. Gir lan eve. Umarım yaparız. 3 çeşit yünden. Ben sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Deneyelim. Evet yaptık, sıkıntı olmadı. Ver bakalım. Tabutumuzu yaptık şimdi. Tabutu da yatağın yanına koyayım. Bak tabut da bu. Bayağı bildiğin tabut. Hop. Yattık. Artık hem gündüz hem gece uyuyabiliyoruz. Selamünaleyküm. Gece oldu. Şimdi şu demirleri de ver. Şunu at. Şimdi gece kan toplayabiliriz. Alternatif olarak bu vampirlerin olduğu ormanı muhtemelen bulamayız. Ya buluruz da zor olur bulması. O yüzden onu ben video dışı hallederim. Dayı azıcık emeceğim, dur. Tamam, çok da emmeyelim. Bunu da zombiye dönüştürürüz. Ne olur ne olmaz. Senin şeyin ne ara çıktı lan? Oğlum bir sabit durun. Kan şeylerini dolduralım. Şişeleri. Aha bu da büyüdü. Gel buraya gel. İçeri girmek istemiyorum şimdi bir daha uğraşmayayım diye. Saman var mı lan? Var. Gelin lan sizi bir tur daha çiftleştireyim. Yaklaş. Gel bakayım böyle. Aha şunu emmemişim. Gel bakayım. Niye veremiyorum lan şey buğdayı? Allah Allah. Kanlar az olunca verilmiyor mu? Gerçi ne alakası var? Ya bunların yünü kırpılmış diye mi veremiyor? Oğlum çok saçma. Neyse ya tamam. Dur şimdi. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Biz vampir olarak gece görüşü almıştık. Yani şu an normale Oo bir şey değil mi bak. Ben hiç fark etmemiştim. Şimdi aklıma gelince bir aydınlandım bir anda. Normalde şuraları falan görmemiz mümkün değil. Oralar zifiri karanlık olur. Harbiden gece görüşü iyi oldu. Vampir özelliği açmıştık ya. Şunları hemen dolduralım.
Muhtemelen bunlar bunu fulllemez. Mesela fullemeden ayin yapılıyor mu hocam? Gerçi bu ayin sayılmaz da. Mesela yok. Fullemeden olmuyormuş. Peki. Şimdi fırındaki demirler erimiş. Güzel. Bunları at. Altınları da pişirelim. Gidip az daha kan toplayacağız. Yapacak bir şey yok. Köyde köylü yok. Sıkıntı o. Bir gelin bakayım. Sizi bir tur daha bir çiftleştireyim. Gel lan. Dur, bunlar yeni çiftleşmiş. Yok, veremiyorum şu an. Neyse tamam. Şu ineğimize de bakalım yukarıdaki. Kesinlikle bu ineği çoğaltmam lazım benim ya. Koyunlardan 3 kere emiyorum. Dur bakalım inekten kaç kere ineceğiz? Canı şeyi full mü? Kanı full. Bak 1 2. Dur lan bir. Baksana oğlum, zaten ilk emişte hiç eksilmiyor bile kanı. 3 4 5 6 kere emiliyor bir tane inekten. Bayağı iyi. Kesinlikle inek çiftleştirmek lazım. Koyunlar boş iş. Koyunlarla uğraştığımıza değmez. Hocam şu aha fullledik. Bir tur daha bir ayin hocam. Bir yıldırım alalım şuraya. Eyvallah. Hemen yarasaya dönüşme özelliğini açtım. Şimdi yarasaya nasıl dönüşeceğiz? Muhtemelen yine aynı şu skill ağacından ayarlamak lazım. Evet. Bunu da alt 2 yapalım. Şimdi alt 2 yaptım. Aha. Harbi yarası olduk lan. Tipe bak. Dur. Ana. Nasıl uçuyoruz peki? Aa, game mode mantığı. Anladım. Güzel. Canımız aynı. Canımız azalmadı. Peki bunun bir süresi var mı hocam? Ben böyle istediğim kadar. Bir de dur şeyi deneyeceğim. Mesela game mode'da şöyle koşarak uçunca evet. E oğlum şu an game mode'dayım ben bayağı. İstediğim yere giderim ki böyle. Oğlum çok iyi oldu lan bu. Peki fall damage yiyoruz mu?
Çok da yüksekten denemiyorum fall damage şeyini. Şuradan kendimi yere atsam. Fall damage de yemiyoruz. Mükemmel. Tekrardan alt 2 yaptığım zaman tekrardan normal vampir halimize dönüşüyoruz. Oğlum çok güzel lan. Bu arada bak. Kan barımız 2 kat oldu. Bak şöyle göstereyim. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Bir taraf koyu, bir tarafın rengi bir tık daha açık. Burası ikinci kat. Muhtemelen zamanla buradaki açlık barımız da artacak. Daha uzun süre bir şey yemeden durabileceğiz yani. Bunu da komple bitirdik. Artık bunu doldurmayacağım. Yeter. Habire buradan level kasıyoruz. Şimdi bizim safkan bulup ritüel yapmamız lazım. Bunun içini doldurabiliyor mu lan? Gerçi dur, onun içini doldurmayayım. Şöyle yapalım. Elimdeki şişeler de kalsın. Mesela bak, yarasaya dönüşsem. Yarasayken gitsem bir şeyleri emebiliyor muyum mesela? Yok bak, yarasayken bir şey ememiyoruz. Yarasayken bir şeye de vuramıyoruz. Yarasayken saldırı yapamıyoruz, evet. Ne yapıyorsun lan? Yarasayken sadece uçabiliyoruz. Fall damage'i bir defa da test edeyim. Şöyle daha yüksekten atayım kendimi. Yok abi, fall damage yemiyoruz. Şu an yerde yürüyormuşuz gibi. Ama aslında uçuyoruz. Oğlum çok iyi lan. Vallahi baya güzel. Vampir avcıları falan bizi vuruyordur ama kesin. Hemen 6-2 yapıyorum hop. Eski halimize döndük. Güzel. Yarasaya dönüşme özelliği gerçekten çok güzel. Hocam bir yatabilir miyiz? Gündüz olsun. Şimdi hedefimiz belli. Ben video dışı gezeceğim. O ormanı ya bulmak zor olur muhtemelen. Nasıl bulacağımı bilmiyorum. Buralarda da hiç şey yapmadığım için, fazla gezmediğim için bakacağız. Bulacağım artık bir şekilde. Ha, bir sonraki bölüme bulamama ihtimalim çok yüksek. Onu söyleyeyim. Sonuçta koskoca biyom arıyoruz. Doğru değil. Şimdi şunu da şuraya bir at. Şunu da at. Geri kalanlar elinde kalsın. Kanımız var aslında lan. Safkan değil ama vampir kanı. Bununla ritüel yapamaz mıyız acaba? Bir sonraki bölüm dur bakayım. Ritüel için gereken şeylere bir bakacağım. Aletlere. Onlara da değişik değişik. Bak bu lazım. Bu stone brick istiyor sadece. Tamam. Bunu hallederiz. Bu kolay. Ondan sonra bak şu lazım. Sunak tepesi. Bu da sadece demirle yapılıyor. Eyvallah. Bu da iyi. Tamam, sıkıntı yok. Bir de bir tane daha bir şey vardı. Şu muydu o? Aha bu. Buna ne lazım? Obsidyen. Aa. Altın var da obsidyeni aslında gezerken hani oyunda kırık portallar oluyor ya, onu bulursam oradan alabilirim ha. Demir kazmayla obsidyen alınıyor muydu hatırlamıyorum. Alınıyordur herhalde.
Tamam, biz bu işi yaparız. Şimdi ayin için gerekli malzemeleri tam hatırlamıyorum ama kan lazım. Bir tane kitap lazım. O kitap bu kitap mı emin değilim. Bir kitap lazım olduğunu hatırlıyorum sadece. Deneriz. Aa, bu kitaplar olabilir mi? Avcı istihbaratı falan diyordu. Bunlar gerçi avcılıkla alakalı şeyler ya. Kitabı biz kendimiz yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Kendimizin craftlayabildiği başka kitap gibi bir şey var mı? Sarımsak bulucu ne lan? Biz kitap yapamıyoruz. Neyse, onu ben bir bakar araştırırım. Onu çözeriz. Dur şöyle bir yanlış tuşa bastım. F2'ye bastım yanlışlıkla, ekran görüntüsü aldım. Güneşe çıksam yanıyoruz mu? Aa, gündüz vakti uçamazsın diyor lan. Tamam dur o zaman yatalım. Gece olsun. Oğlum çok iyi oldu lan bu. İstediğimiz zaman yatıyoruz. Tak diye gece oldu. Anan. Duvarın içinde dönüşmemek lazım tabi. Yarası olduk lan. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.